Günaydın, bir kez daha devam ediyoruz ve söylediğimiz üzere DİSK Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu Çalar Saat'te. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın İlker Bey, hoş bulduk.
Emeğin gündemini konuşacağız. Arzu Hanım'la birlikte işçilerin takip edeceği, yeni dönemde takip edeceği o vaatler neler olacak? Aynı zamanda yine yeni Çalışma Bakanı'ndan sizin beklentileriniz ne olacak? Hatırlatacağınız konular ne olacak? Hayata geçmemiş, hatta gündeme de getirilmeyen konular var. EYT'yi yine konuşalım. EYT çıktı ama işte 5900'den 5000, ya 5000 beklentiydi, 5900 çıktı. Sonra çıraklık ve staj, burada bir mağduriyet var. 2000'liler, onlar başka bir itiraz dillendiriyor. Bir izleyicimiz yazmış özellikle ve ısrarla Bağkur tescil affı yok mu acaba diye. Pek çok çalışma hayatının çözülmesini de beklediği, işçinin beklediği konular var. Başlayalım. Nedir takip edeceğiniz vaatler?
Şimdi evet, önemli bir seçim sürecini geride bıraktık İlker Bey. Gerçekten bu ülkede yaşayan 85 milyon açısından, işçiler, emekçiler açısından son derece önemli bir süreçti. Ben en başta şunu ifade etmek istiyorum. Biz tabii siyasi parti değiliz, bir sendikayız, bir emek örgütüyüz ve bir taraftan hakkımız, hukukumuz için örgütlenirken, mücadele ederken diğer taraftan da ülkemizin bu kadar önemli tarihsel dönemlerinde hep iktidarların politikalarının, izledikleri yolun, tercihlerinin, özellikle de ekonomik politikalarının işçilere, emekçilere, halka ilişkin sonuçlarını ortaya koyan açıklamalar yapıyoruz, çeşitli raporlar açıklıyoruz. Yani aslında işçi sınıfına, emekçilere, sınıf kardeşlerimize, halka doğruları ve gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Bu seçim sürecinde de bunu yaptık. Tıpkı daha önceki başkanlık referandumunda olduğu gibi. O yüzden ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bütün dünyadaki verilerde, bizim yaşadığımız gerçeklikte çok açık bir biçimde şunu gösteriyor. Başkanlık rejimi, yani bütün karar mekanizmalarının tek yerde toplandığı bu sistem işçilere zararlıdır, memlekete zararlıdır. Bunun somut sonuçlarını aslında hep birlikte yaşıyoruz. Ve bilinmelidir ki hani seçimler sonucunda iktidar sadece yürütme yetkisini üzerine almaz. İktidar olanlar, ülkeyi yönetme iddiasıyla seçime girenler aynı zamanda ülkenin bütün sorunlarını da çözme sorumluluğunu üzerine alır. Yani şunun altını çizmeye çalışıyorum. İktidar olmak demek, sandıktan galip çıkmak demek, ülkenin sorunlarının, birikmiş sorunlarının çözümüne dair de bir sorumluluk sahibi olmak demektir. O nedenle öncelikle çalışma hayatı açısından da söylersem sizin ifadenizle, yeni Çalışma Bakanı henüz kabine açıklanmadı biliyorsunuz ve ülkeyi yönetecek olan yeni biz bir takım isimler biz de görüyoruz ama zaten cumartesi günü açıklanacak kabine.
Kimliğin ismi geçiyor.
Yeni Çalışma Bakanı'ndan, ülkeyi yönetecek olan siyasi iktidardan işçilerin, emekçilerin beklentileri artık halının altına süpürülemeyecek olan, birikmiş özellikle ekonomik kriz ve bölüşüm krizinin ortaya çıkarttığı bütün bu sorunları çözme sorumluluğunu taşımaları ve buna ilişkin de adımlar atmalarıdır.
Peki nedir o zaman işçinin şu anda beklentisi yeni Çalışma Bakanı'ndan, hükümetten?
Şimdi öncelikle tabii ki işçilerin, emekçilerin beklentisi, bugün Türkiye çok yüksek enflasyonlu bir sürece girdi. Buna bağlı olarak da yine ülkeyi yöneten iktidarın temel politikalarının, tercihlerinin sonucu olarak aslında Esas olarak çok ciddi bir bölüşüm krizi yaşıyoruz. Yani ürettiğimiz değerin, hepimizin çalışarak ürettiğimiz değerin bölüşümünde ciddi bir sorun var.
Grafiklerimizde de var bu aslında.
Grafiklerde de bu var. Aslında seçim süreci de İlker Bey bunu gösterdi.
Yönetmenimizden de rica edelim. Grafiklerimiz de gelsin. Öyle anlatalım.
Mesela seçim süreci de seçimdeki aslında oy dağılımları da iktidarın ve muhalefetin oy dağılımları da bu bölüşüm krizinin ortaya çıkarttığı sonuçları gösterdi. Şimdi 2 gün önce 2023 yılının içinde bulunduğumuz yılın birinci çeyreğinin gayri safi milli hasıla, milli gelirdeki dağılımını açıkladı TÜİK. Ondan önce bir önceki dördüncü çeyrekte daha önce sizin programlarınızda da konuştuğumuz çok sert bir emeğin payında gerileme söz konusuydu. Yani sadece bir yıl içerisinde baktığımızda bile emeğin payı %25'lere, yani %30'lardan 35'lerden %25'lere geriledi. Yani bu çok ciddi bir yoksullaşma demek. Bu ülkeyi yöneten iktidarın politikalarının bir sonucu. Ama 2023'ün birinci çeyreğine bakıyoruz. Çok astronomik bir artış var emeğin payında, işçilerin aldığı payda. %25'ten 38'e çıkmış. Bunlar TÜİK verileri. TÜİK bu durumu şöyle açıkladı kendi resmi açıklamasında. Biliyorsunuz EYT birazdan konuşacağız. Seçimden önceki vaatlerden bir tanesiydi. EYT düzenlemesi yapıldı ve binlerce, milyonlarca insan gecikmiş bir hakkını, birikmiş bir sorunun çözümü noktasında adım atıldı ve birikmiş bir hakkını kıdem tazminatlarını aldılar. TÜİK diyor ki bu %38'in içerisinde EYT'lilerin kıdem tazminatları da var. O yüzden bu rakam yükseldi. Aslında %33 civarında ama TÜİK her zaman yaptığı gibi şeffaf biçimde verileri açıklamadığı için bu iş gücü ödemelerinin, yani emeğin aldığı bu %38'lik payın ne kadarı EYT'lilerin kıdem tazminatı, bunu biz şu anda bilmiyoruz. Dolayısıyla 2023'ün birinci çeyreği gerçek durumu yansıtmaktan uzak. Çünkü EYT'lilerin kıdem tazminatı ödemesi bir seferlik bir şey. Yani tarlasını satan bir işçinin bir anlık rahatlaması gibi bir şey. İkinci bir kıdem tazminatı yok. Dolayısıyla bu geçici bir durum. Asıl bize gösterge olan önceki veriler. Zaten birinci çeyrekte her zaman emeğin payı daha önceki yıllara da bakarsak biraz artar Ocak ayındaki ücret zamları nedeniyle. Yani burada özellikle yeni açıklanan 2023'ün birinci çeyrek rakamına biz bu anlamda kaygıyla bakıyoruz, kuşkuyla bakıyoruz. TÜİK'ten de bu %38'in ne kadarı EYT'lilerin kıdem tazminatı ödemesi, bunu açıklamasını istiyoruz.
Büyüme rakamlarına nasıl bakıyorsunuz?
Büyüme rakamlarına baktığımızda %4 büyümüş Türkiye ekonomisi. Ama burada asıl önemli olan bu büyümeyi yaratan şeyler neler? Yani biz hangi alanlarda büyümüşüz? Diğer grafiğe geçerse arkadaşlar hangi alanlarda küçülmüşüz? Buradaki mesele bu. Biz burada özellikle baktığımızda çok çarpıcı bir şey var İlker Bey. Tarıma bakıyoruz. Tarımda küçülmüşüz. %3,8 küçülmüş birinci çeyrekte Türkiye ekonomisi. Sanayi küçülmüş, ihracat küçülmüş. Biz tarımda, sanayide büyürken bile bu büyümeden payımızı alamadığımızı söylüyorduk ve bunun mücadelesini, gelirde adalet mücadelesini veriyorduk. Ama şimdi asıl üretim kalemlerinde ciddi bir gerileme var. Yani hep söylediğimiz üretime dayalı olmayan bir büyüme politikası izleniyor. Üretime dayalı olmadığı için de istihdam yaratmayan bir büyüme politikası izleniyor ve Gelir dağılımında da adaletsizlik var. Peki ne büyümüş? Finans büyümüş, inşaat büyümüş. Yani faize ve ranta dayalı bir büyüme politikası, faize ve ranta dayalı bir ekonomik politika izleniyor. Bu kısa vadede, yani faize ve ranta dayalı bir ekonomiyle günü kurtarmış olabiliriz biz. Ama geleceğe dair, ülkenin geleceğine dair çok tehlikeli bir gidişatın işaretidir bu.
Ve vatandaşa bunun bir faydası var mı?
Bunun vatandaşa bir faydası yok.
Böyle bir büyüm.
Son derece geçici bir genişleme, büyüme ama bu kalıcı, güvenceli istihdam yaratacak, üretime dayalı bir ekonomik politika, bir büyüme modeli olmadığı için de işçilerin, hani ne bekliyorsunuz diyorsunuz ya, işçilerin, emekçilerin sorunlarını çözmüyor. Yani temel ekonomik rotanın değişmesi lazım. Türk parasının değersizleştirilmesi ve emeğin ucuzlatılması üzerine kurulu bir ekonomik politika, bir büyüme rotası izleniyor. Bunun devam ettiğini görüyoruz. Bu da bizi hep yoksullaştırıyor. Bu yoksullaştıran bir büyüme. Sürekli olarak yoksullukta eşitleyen bir büyüme. İşte asgari ücret, ortalama ücret haline geldi. Oysa ki bir sembolik ücret olması gerekirken.
500 dolar olacağı söyleniyor. Böyle bir çalışma yapılıyor Temmuz ayı için.
Şimdi bir önceki Çalışma Bakanı böyle bir seçim sürecinde ifade etti. İşte 500 dolar civarında tutacağız diye. Ama asgari ücretin kaç dolar olduğu, yani dolar da yerinde durmuyor zaten biliyorsunuz.
Evet.
Asgari ücretin kaç dolar olduğu değil, asgari ücretin alım gücüdür önemli olan. Yani biz bir ortalama ücret haline gelmiş olan bu asgari ücretle nasıl yaşayabiliyoruz? Çünkü bir ortalama ücret bu.
Ne kadar ekmek alınabiliyor asgari ücretle?
İşte ne kadar ekmek alabiliyoruz, kaç kilo işte kıyma alabiliyoruz.
Ne kadar kıyma alınabiliyor, et alınabiliyor, beyaz et, işte peynir, zeytin.
Aynen bu. Alım gücüdür önemli olan. İşte açlık yoksulluk sınırı rakamlarını biz de açıklıyoruz, Türk İş de açıklıyor. Şu an Türkiye'de açlık sınırı, yani 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması 10 bin liranın üzerinde, işte 12-13 bin liralara doğru gitti. Yoksulluk sınırı 30 bin liraya aştı, 33 bin lira civarında. Yani Türkiye'de kaç tane haneye ayda 33 bin lira giriyor? Düşünelim bunu, yani asgari ücretin 8.500 lira olduğu, emekli aylığının o en düşük emekli aylığını 7.500 lira yaptılar. 7.500 liralık bir emekli aylığıyla geçinmek zorunda olan milyonlarca emekli var. Dolayısıyla burada söylemeye çalıştığımız bu büyüme politikası, yani sürekli olarak bizi yoksullukta eşitleyen bir ekonomik politika izleniyor. Bunun değişmesi lazım. Bu böyle olduğu için de biraz önceki grafikte gördüğümüz en yoksulla en zengin arasındaki uçurum Türkiye'de giderek daha fazla büyüyor. Bakın %5'lik dilimler bunlar.
Evet.
Yani 25 kat neredeyse en yoksulla en zengin arasındaki gelir uçurumu. Şimdi bu bir ülke açısından, bir ülkenin geleceği açısından son derece tehlikeli. Bu temel politikaların, bu sorunların çözümüne dair temel politikaların değişmesi, temel tercihlerin değişmesi lazım.
Asgari ücret politikası ne olmalı o zaman Arzu Hanım?
Şimdi asgari ücretle ilgili tabii şunu söyleyeyim. Hakikaten bizde çok önemli çünkü ortalama ücret, yani bir sembolik ücreti konuşmuyoruz asgari ücret dediğimizde. Oysa dünyanın birçok ülkesinde asgari ücret işte çok az sayıda işçinin hayatını sürdürdüğü sembolik bir ücrettir ama bizde ortalama ücret haline geldi. Çünkü Asgari ücrette bir artış yapılıyor, evet, ama bu kadar yüksek enflasyonlu bir süreçte bu artışlar suya yazılan yazı. Bir bilemeniz 2 ay sonra o artışın bir anlamı kalmıyor. O yüzden geçen yıldan bu yana yıl ortasında da revize ediliyor. Şimdi Temmuz'da büyük bir beklenti var tabii seçim sonrasında. Fakat burada altını çizmemiz gereken şey öncelikle İlker Bey, bu çok önemli. Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarılması lazım. Yani asgari ücreti bir ortalama ücret, işte bu rakamlar onu gösteriyor. Bir ortalama ücret olmaktan çıkarmamız lazım. Bunun yolu da ücretlerin Asgari Ücret Tespit Komisyonu masasında konuşulup hükümet tarafından belirlendiği ve bunun da bir ortalama ücret olduğu bu sistemin değişmesi. Yani ücretlerimizin toplu pazarlıkla belirlenmesi. Yani bizim işçilerin, çalışanların, hepimizin, sizin işte bu kameranın arkasındaki arkadaşlarımın, bizi izleyen milyonlarca işçinin, emekçinin kendi ücretini kendisinin belirleyebildiği bir düzen, bir sistem. Yani demokrasi, yani söz sahibi olmak, yani karar mekanizmalarına katılabilmek.
Örgütlü olmak, sendikalı olmak.
Bunun yolu da örgütlü olmak, sendikalı olmak. İşçilerin karar mekanizmasına katılabilmesi, kendi ücretimize karar vermemizin tek bir yolu var. Bütün dünyada ikinci bir yolu yok. O da sendikamız olacak. Sendikamızda oturacağız toplu pazarlığa, ister işverenimiz kamu olsun, ister özel sektör olsun, kendi ücretimizle ilgili kendi örgütlü gücümüzle masaya oturup ücretimizi, sosyal haklarımızı belirleyebildiğimiz. Şimdi o yüzden temel mesele Türkiye'yi bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarmak. Ama asgari ücreti de evet, enflasyon karşısında, dolar kuru karşısında, altın fiyatları karşısındaki kaybının giderildiği, büyümeden payını alan, milli gelir artışından payını alan ve bir işçinin ailesiyle birlikte, hala tek bir işçi üzerinden hesaplanıyor biliyorsunuz Türkiye'de, ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olması ve en azından iki kişi çalıştığı zaman bir evde o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmelidir diyoruz.
Evet.
Buradaki esas mesele asgari ücretin alım gücüdür. Asgari ücrete artış yapılıyor, işte %50'ler tarihi artış, rekor artış dendi. Ama bu artışlar suya yazılan yazı, ama diğer ücretlere aynı oranda artış olmadığı için de bütün ücretler asgari ücrete doğru giderek aşağıda eşitleyen bir süreç var.
Enflasyon düşüyor mu peki? Siz işçiler nasıl görüyor?